Sorunumuz gibi. Cumhurbaşkanının anayasal çizgilerinin dışına çıkması gibi. Siyaset yapması gibi. Mafya liderlerinin oy toplaması gibi. Bunlar sadece özür dilerim. Özür dilerim sadece.
Özgürlükten bahsediyorsunuz, mafya lideri diyorsunuz Cumhurbaşkanı'na.
Onun için demedim. Ben Sedat Peker için söyledim.
Sedat Peker'in Rize'deki oluk oluk kan akacak lafı için.
Sonrasında Ankara katliamı olması manidar.
Yani bunu söylüyor. 2 gün sonra diyor ki oluk oluk kan akacak. Sadece konuşabilir miyiz? Tartışmadan, bağırmadan, çağırmadan.
Konuşmak istiyorum.
Ve bunlara nispeten AK Parti'nin terör olaylarında komisyon kurulması teklifine hayır oyu vermesi.
Utku ben bir şey söyleyeyim ondan sonra.
Ben de çok insani bir soru sormak istiyorum. Ben söz almak istiyorum.
Bir de bir şey eklemek istiyorum söylediğini arkadaşımın, ondan sonra
Tamam.
Ya arkadaşımız orada yaralandı zaten.
söylesen olur mu?
Evet.
Birbirimizi anlamak adına.
Yani o yüzden
Evet, ben de sizi anlamak istiyorum. 7 Haziran'dan beri 400 milletvekili alamadığı için 700'den fazla insanı katleden, askeriyle, polisiyle, siviliyle, Suruç'ta katliam yapan, Cizre'de katliam yapan, Diyarbakır'da katliam yapan, daha geçenlerde Ankara'da katliam yapan bir örgütün, bir partinin milletvekili olmaya hala utanmıyor musunuz? Çok merak ediyorum. Bunların hesabını nasıl vereceksiniz bilmiyorum. Kul hakkından bahsediyorsunuz. 100'den fazla insan öldürüldü, 100'den fazla insan katledildi. Hala failleri belli değil. Nasıl açıklayacaksınız bunu? Gerçekten ben bunların cevabını istiyorum. Hatta hepimiz istiyoruz. Ben oradaydım, yaralandım, insanlarımız öldü. Ve şunu da eklemek istiyorum. Ölülerimizi, yaralılarımızı bizi aldırmayan, üzerine gaz sıkan, polise emir veren bir partinin milletvekili olmaktan gerçekten utanmıyor musunuz? Çok merak ediyorum ben bunu.
özür dilerim.
Ya ben de aynı bir dakika, ben de aynı görüşte değilim.
Sadece bir şey.
Gerçekten merak ediyorum.
Burada ama sayın milletvekiline gelip de burada işte utanmıyor musunuz demek bence hoş değil. Ben de aynı görüşte olmaması lazım.
Çok merak ediyorum.
Şimdi şöyle bir durum var.
Zaten dinlemeyeceğiz.
Böyle şey yapmayın. Ortamı kızıştırmak için yapmayın. Hani diyorsunuz insani bir soru.
Ortalığı kızıştırmak için değil.
Sonra gelip de burada utanmıyor.
Bunların hesabı